Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdal. Bugün sizlerle beraber Mushroom Wars'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Ee, ben bu oyunu tablette oynuyordum. Baktım Steam'e de gelmiş. Dedim alalım. Şöyle camping'den birinci bölüme başlayalım. Arkadaşlar oyunu anlatacağım size. Direkt S C ile geçelim. Heh. Buradan base'imizde üretiyoruz. Ve bunları saldıracağız. E, bunda bir tane ise mesela on altı tane, bir dakika göstereyim. Bizde on beş tane var. Heh, on altı tane varsa capture'du. Burada kaç tane yazı sayı varsa sizin de o kadar askeriniz olması lazım. Önce şunu bir alayım ya. Upgrade en iyi. Bir şey şş. Upgrade Q'laydı galiba, aynen. Neymiş? Mouse'un orta tuşuyla çevirirsem. Evet. Sağ klik. Tamam. Ee, ben de arkadaşlar sizinle beraber oyunu öğreniyorum tabi. Şöyle bütün askerlerini saldırtırım. Ee, on altı tane askerimiz olması lazım. Ve tamam, orada bizim artık. Gördüğünüz gibi kazandık. Ee, oyun çok zevkli bence. Ne? Capture the enemy all building. Şimdi oraya değil. Şuraya saldırsan. Şu sen buna da saldır, buna da. Tam orada bizim.
Oraya alırsam güzel olur. Şu an skorlar altta yazıyor. Şunu alalım hemen. Adam boşladık. Şunu upgrade edelim. Şimdi şöylemesine. Bak şöyle. Şuna saldırın. Adam muhtemelen ölecektir. Yani umut ediyorum. Tam öldü öldü. Şansı yok onun. Abi ya. Tamam şimdi öldü. Bu sefer öldü. Bu sefer öldü. Ve gördüğünüz gibi oyun böyle. Orta tuşlara ne kadar ayarlayacağınızı ayarlıyorsunuz. Sadece camping modu yok bu oyunda. Daha fazla da var. Şimdi ben bununla şuraya saldıracağım. Bununla buraya saldıracağım. Bununla buraya saldıracağım. Ya bununla da buraya saldırayım o zaman. Şuraya saldırayım. Seni bir yükseltelim, seni de, seni de, seni de. Adam şu an çok kötü ağzımıza ediyor ya. E sen gel. Saldırın oğlum şuraya. <laughs> elli tane askerle bir şey. <coughs> Ee kardeş. Sen şuraya saldır. Sen şuraya git. E, büyütelim. E, arkadaşlar bunları büyütürseniz biraz asker kaybı yaşıyorsunuz. Ama e, daha fazla büyütebiliyor. Daha fazla asker çıkartıyorlar. Derken burada birikmiş. Bunları atalım ileriye. Oyun o kadar şirin ki şu an e, çektiğim programla bin F P S alıyoruz yani o derece. Şunu şuraya saldır. Onlar oraya alacak. Ben de onu alacağım. Çok basit bir şey olacak. Sen de şuraya git. Abi direkt şunu şuraya yardır. Şunu şuraya yardır. Abi şöyle yapsam. Bunu buraya. Bunu da buraya.
Beyler direkt şöyle yapıyoruz. Allah. <laughs> Abi şuna bak, adam direkt ölecek. Bari kaç tane asker geleceğini öğreneydim. İyi, gördüğünüz gibi oyun çok güzel. Ben oha. Capture the enemies all building. Abi çüş. Abi direkt şöyle yapacağım. Ya bu da basit oldu ama. Böyle aa bitmemiş. Bunlar almaya devam ediyor. Böyle bütün yerleri alacağız şimdi. Ama hepsine gidin lan. Yani G G ne oldu? Şuraya koymuş yüz seksen tane. E arkadaşlar oba şimdi neymiş? This are station enemies. Pass them. Ha. Bu kuleyi almam lazımmış. Onu öğrendim. Ama bu bize ateş ediyor. Olsun. Yolla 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 yolla. Bu kule bizimdir. Tamam, aldım. Şimdi şuradan şunu şuraya yollasam. Ama onun kulesi vuracak şimdi. O sıkıntı. Şu, şu yardırın lan. Alacağız o bu kuleyi. Oğlum almam lazım benim o kuleyi ya. O kuleyi alırsam şunu çok rahat alacağım. <laughs> Şimdi taktik şu. Buradakilere buraya aktaracağım. Onun on dört tane on beş tane askeri var ve yollamıyor. Pro. Şimdi seni şuraya saldıracağım. Ve C G. Aa, bir sıfır mı? Heh, tamam. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok da tatlı oldu. Şöyle yardırın.
Aa, o niye saldırmıyorsa yani. Kuleleri demek ki burada kuleyi öğretti. Diğer bölümlerde de kule gelecek. Mantıklı aslında. Şöyle onu da hop geçirdik. Bu bölümde kazandık. Ben şimdi menüye döneceğim. Ne kadar bölüm yapmışız? iki, üç, abi altıncı bölümdeyiz. Tamam. Camping. Camping'e burada kamp yüzde on altısı tamamlanmış game. Yani burada da bunlar var. Canteen, Domination falan. Ee, bunları sonra göstereceğim. Multiplayer da var daha. Şimdi şöyle camping, easy değil, reward. Ko- kulelerle falan işte. <coughs> Go if you're able. Abi oradan gitme ya. Fuck. O kuleyi alacağım. Saldırın abicim, saldırın. Abi sıfır nedir? Abi sıfır ne? Bak adam kulesini aldı, ben alamadım ya. O kuleyi de alayım abi, sıfır nedir ya? Upgrade. Şimdi abi saldırın. Bunu da mı yükseltebiliyoruz ama? Abi bir tane kaldı. Şurada yenileceğiz gibime geliyor çünkü adam çok pro oynuyor. Adam dedim ya, bota yenileceğiz yani. Bak ora onun oldu ya abi.
Allah. Şunu alın bari ya. Ya bebe onu ben alacağım. Ne göt. Sinir bozucu oyun. Abi kulemi gitti. Kulemi de aldı. Aferin size. <laughs> Allah saldırın lan. Saldırın lan. Saldırın lan. Saldırın. Saldırın lan. Saldırın lan. Adam hasretmeyin. Abi bu ne, bir oluyor ben bir yön alıyorum. kırk bir tane. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın kardeş? kırk bir tane asker ne? Aha, adamın askeri yok. Aa, za saldır. Za saldır. <clears throat> Evet şu an sıçıyoruz. Çok güzel. En sevdiğim. iki yüz beşe altı yedi. <laughs> iki yüz yirmi oldu abi, sen asker mi basıyorsun kardeş? Kardeş asker basıyor yani. Ya çocuğa bak, asker basıyor ya. Şunu saldır. Abi bir yeneme... Aa, tamam G G. Kaybettik. You lose. <laughs> Ee, evet arkadaşlar, daha fazla mushroom var istiyorsanız aşağıdan video, e, video beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bir sonraki Mushroom Wars videosunda görüşmek üzere. Bye bye.